Merhaba arkadaşlar, Sağlık Kurumları Yönetimi iki dersine hoş geldiniz. Sağlık Kurumlarında Koordinasyon ve İletişim programında koordinasyon kavramının tanımını, koordinasyon ilkelerini, koordinasyon sağlama yöntemlerini, iletişimin tanımını, iletişim yöntemlerini ve son olarak da iletişim süreciyle ilgili temel kavramları sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız sağlık hizmetleri ile ilgili genel bir giriş yapalım ve ardından sağlık kurumlarında koordinasyon ve iletişim konusuna değinerek devam edelim. Sağlık hizmeti, hastalıkların teşhis, tedavi ve rehabilitasyonu yanında hastalıkların önlenmesi ve toplum ve bireyin sağlık düzeyinin geliştirilmesi ile ilgili faaliyetler bütünü anlamına gelir. Sağlık kurumları ise yukarıda bahsedilen hizmetlerin üretildiği kurumlardır. Verilen hizmetin niteliği göz önünde bulundurulduğunda toplumla ve farklı kurumlarla işbirliği yapmak, iyi iletişim kurmak ve hizmetleri koordinasyon içinde yürütmek gerekmektedir. Sağlık kurumlarında koordinasyon ve iletişim, kurumsal faaliyetlerin yerine getirilmesinde yönetim kademesi, iç ve dış müşteriler arasında gerekli bağın kurulması, işlerin doğru şekilde yönlendirilmesi ve bilgi akışının sağlanması, dolayısıyla faaliyetlerin istenen sonuçlara ulaşması ve istenen çıktıların elde edilmesi açısından önem taşımaktadır. Bu çabaların tümü organizasyon teori ve uygulamalarında koordinasyon işlevi olarak tanımlanmıştır. Koordinasyon, haberleşme, bilgi akışı ve işbirliğinin ürünüdür. Koordinasyon sağlama yöntemleri, haberleşme ve bilgi sistemleri, geçici ve daimi kurul ve komiteler, bütünleştirici ve aracı yöneticiler olarak sıralanmaktadır. Başarılı şekilde koordinasyon sağlamak için yalın örgüt yapısı oluşturulmalı, koordineli politika ve programlar oluşturulmalı, iyi iletişim yöntemleri geliştirilmeli ve koordinasyona yardımcı gönüllü olanaklar sağlanmalıdır. Koordinasyon türleri olarak dikey, yatay ve çapraz koordinasyonlar vardır. Koordinasyon yapısı örgütteki hiyerarşiye göre şekillenmektedir. Mintzberg, altı temel koordinasyon mekanizması biçiminden söz etmektedir. Bunlar karşılıklı düzeltme, doğrudan denetim, iş süreçlerinin standartlaştırılması, çıktıların standartlaştırılması, kabiliyetlerin yani çalışan becerilerinin standartlaştırılması ve son olarak da normların standartizasyonudur. Şimdi hep birlikte sağlık kurumlarında organizasyon sürecinde iletişimin rolüne değinelim. Sağlık kurumlarında organizasyon sürecinde iletişim önemli bir yere sahiptir. İletişim, bireysel anlamda bireyler arasındaki bilgi, düşünce ve veri, duygu alışverişini, örgütsel anlamda ise örgütü meydana getiren tüm organlar arasındaki bilgi, veri ve anlayış aktarımına hizmet eden yatay ve dikey kanalların oluşturulmasını ifade eder.
Örgütsel iletişim süreci bir kurumda ast ve üst konumlardaki bireylerle ya da aynı düzeydeki kişiler arasında bilgi, veri, algı ve düşüncelerin aktarılmasına hizmet eden ve bu kişilerin belirli bir yapı içerisinde anlaşmalarını sağlayan bir köprü görevi görmektedir. Bu süreç fikir ve düşüncelerini belli sembollerle alıcıya aktaran bir vericiyle sembolleri deşifre eden, algılayan bir alıcıyı içermektedir. Örgütsel iletişim sürecinde kullanılan bazı iletişim modelleri bulunmaktadır. Örgütlerde iletişim modelleri merkezi model, Y modeli, zincir modeli, dairesel model ve serbest model olarak beş grupta incelenir. Örgütün yapısına ve aktarılmak istenen mesaja göre uygun iletişim modeli belirlenir. Sağlık kurumları yönetiminde çok önemli bir rol oynayan iletişim türlerinden biri sağlık iletişimidir. Sağlık iletişimi bir disiplin ve alan olarak davranışsal tıp, sağlık psikolojisi, sağlık sosyolojisi, biyomedikal iletişim, tıbbi iletişim gibi alanlarla birlikte gelişmektedir. Bu alanlar tıp, halk sağlığı, sağlık eğitimi, hemşirelik, sosyal çalışma, sosyoloji, psikoloji gibi alanlarla bağlantılıdır. Sağlık hizmetlerinin karmaşık yapısı ve sağlık hizmeti sunan kurumların profesyonelliği, çalışanların sayıca fazla olması, disiplinler arası çalışmanın yoğun olması, kurumu oluşturan bölümler arasında bilgi aktarımının fazla olması gibi unsurlar sağlık kurumlarında iletişimin önemini artırmaktadır. Hizmet sunulan kesimin toplumun farklı bilgi seviyesine ve farklı kültürlere sahip kesimlerini içermesi de sağlık alanında iletişimin başarısını zorunlu kılmaktadır. Sağlık kurumlarında başarılı hizmet sunumunun sağlanması, aksaklıkların ve hataların önlenmesi için sağlık kurumlarında etkili iletişim ağları kurulmalı, doğru ve yeterli bilgi akışı sağlanmalıdır. Evet arkadaşlar, sağlık kurumlarında koordinasyon ve iletişim programı burada sona erdi. Bu programda sizlere koordinasyon kavramının tanımını, koordinasyon ilkelerini, koordinasyon sağlama yöntemlerini, iletişimin tanımını, iletişim yöntemlerini ve son olarak da iletişim süreci ile ilgili temel kavramları paylaştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.